Merhaba arkadaşlar, bugün ilk YouTube videomu çekiyorum. Zula'da deste açacağız. İlk önce destansı premium desteden başlayalım. Bunlar çıktı. Şimdi birazcık acemiyim ilk videom diye. Ondan birazcık kötü video çekiyor olabilirim. Son efsane verdi. Gelmedi. Chris Vector'e verdi. Güzel. M468'e verdi. En sevdiğim silahlardan. Artı 6. Terminator koleksiyon destesi açalım bir tane. M4'e verdi. Bende vardı. M4'te vardı. Şöyle aşağıya inelim. Şunu hep biriktiriyordum. Neon koleksiyon destesi açtım. Video aklıma geldi. Çok güzel, çok renkli, çok güzel. Kar 98. Desen iki tane. Kuantum susturucu güzel. Yani normal. Bunu açsam. Mekatronik garantiliyi açalım. Hepsini bu videoda atmayacağım. Bu Kar 98'e geldi, iyidir. Şöyle AUG destesini açalım. Video 10 dakika olması için elimden geleni yapacağım. M4'ünkini açalım. Oo, en sevdiğim. Bu arada beni Zula'da arkadaş ekleyebilirsiniz. Adım QRL6060. Neon Garan. Altı eklendi garanti. Oo, iki tane efsane birden. Oyuncak kırmızı UTS'ye. Mükemmel oldu bu. Şöyle gözünü kapalı seçeceğim. Terminator alt eklenti garantili deste. Glock 17'ye. Hiç sevmem. 18 daha iyi. <clears throat> Azıcık utanıyorum. Video çekerken. AWP'yi açacağım.
Üf, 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 mis gibi. Bunu açmayacağım ya. Şimdi bir daha AKS'ye girelim. Benim 405 TL'm var ama onlar. Neyse. Şuradan göstereyim. Bir tane sınırsız Mehmetçik için şansımızı deneyelim. Yandı direkt, P90'da yandı. Kullanmayacağım. Şimdi şeyde açalım. Tokatlı olduğum için sunucu odaklanmadı, neyse ben bastım. Sunucu 60'ta açacağız. Destelere girelim. Odaklansın artık. Odaklanma. Odaklansana. Neyse biz destansımızı açalım. Mehmetçik Pro Mekon Kod 1911. Bir dakika odaklanmaya çalışacağım. Evet, devam ediyoruz. İki tane yeni şarkısı aldım en ucuzundan. 2000 zula parası. Azıcık kamera kötü ama idare edeceğiz artık. 4000 zula parası iyidir, iyidir. Şimdi silahları özelleştireceğiz. Silahları göstereceğim. İşte M4. Şöyle desenleri de burada. Sonra Leon 1A3. Şöyle. Mekon. Klasik. Scout. Ve AUG. Bende şey yoktu. Altını. Onu bulmaya çalıştım. Belki çıkmıştır. Çıkmamış. Evet, o zaman ne yapıyoruz? AUG'a onu çıkartmaya çalışacağız. Altın susturucu. Çıkmadı maalesef. Deneyelim, bir tane daha deneyelim. Yine çıkmadı. Son 2 kaldı. Yine çıkmadı. Beyaz var bende. Aha şey bitti ya. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyorduk ama birazcık daha göstereyim. Şimdi odakladı telefon ya. Evet, Kar 98. Yorumlara yazın hangisini takayım. Aslında Türkiye desen daha iyi değil mi? Bu Türkiye, bu da benim taktığım. Bu da iyiymiş. Aslında Osmanlı desen de iyi. Ama Türkiye'yi tercih ederiz. MPT 76 bir Fenerbahçeli olarak bir MPT yaptım. Aslında buna sıra bu Fenerbahçe'ninki. Dakika. Türkiye'ninki var. O da çok yakışıyor. Sonra şunu desene girelim. Beşiktaş'ınki var. O da yakışıyor. Bir ileri. M93 var. Hiçbir şey takmıyorum. Sadece desen. O da galaktik olabilir. Şuradan. Transform. Terminator falan var. Glock 18. Ustura mesela. Zulako'nun şeyi var. Hangisi daha çok yakışıyor sizce? Bence şakacı desen. El bombası. Tek deseni. AWP. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. AKS'de de buradayım. Daha yeni başladım oyuna. Yani daha yeni girdim. 2 aydır girmiyordum. Videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Bay bay.